Allah Azze ve Celle hamdü senalar olsun ki böyle bir ahir zamanda küfrün zirvede olduğu, nefislerimizin ise Firavun'dan daha fazla nimetlendiği bir devirde bizleri böyle bir sohbet meclisinde bulundurdu. Firavun denilince akla nimet gelir, saltanat gelir. Lakin şunu iyi bilmeliyiz ki Firavun aleyhilane bir yerden bir yere gideceği zaman ata binerdi, deveye binerdi. Yukarıdan güneş vururdu. Baya bir meşakkat çekerdi. Ama bugün bizler bir yere gittiğimiz zaman araba altımızdadır. Daha büyük bir nimet. Firavun terlediği zaman iki tane köle tutardı. O köleler yelpaze ile Firavun'u yerlerdi. Hava nemli ise nemli rüzgar gelirdi. Serinse serin bir rüzgar gelirdi. Sıcaksa sıcak bir rüzgar gelirdi. Ama bizler bugün istediğimiz anda klimaları açıp istediğimiz dereceye verebiliyoruz. Hatta yirmi derece verdiğiniz zaman hanım yirmi iki istiyor, siz yirmi bir de kavga çıkıyor. Firavun bir yere haber göndereceği zaman bir elçi gönderirdi. O elçi üç ay giderdi, üç ay kalırdı, üç ay gelirdi, neredeyse bir yıl olurdu. Bazen o elçi ölürdü, başka elçi yollardı. Ama bizler bugün bir telefonla istediğimiz yere haber gönderebiliyoruz. Firavun üşüdüğü zaman evini ısıtmak istediği için köleleri sobayı yakardı. Soba belli bir müddetten sonra soğumaya başlardı ama bizler bugün kaloriferimizi açıyoruz. İstediğimiz derecede ev her an o derecede kalıyor. Yani anlayacağınız Firavun bir yemek istediği zaman canı kuzu eti çekmişse kuzuyu keserler, tandırı hazırlarlar falan derken bir bakarsınız ki iki üç gün geçmiş daha yeni kuzu önüne gelirdi. Ama bizler bugün canımız ne isterse gidip lokantada bulabiliyoruz. Hepsi hazır nimetler. Demek ki Firavun bugün birimizin evinde dirilse bizi, direkt bizi gördüğü için ne der biliyorsunuz? Siz hangi beldenin Firavun'usunuz? Yani size verilen nimet bana verilenden çok çoktur. Bugün tasavvur ettiğimiz zaman, düşündüğümüz zaman şu ortaya çıkıyor. Nefsimiz demek ki Firavun'un dönemindeki Firavun'a verilen nimetten daha fazlasıyla nimetleniyor. Bu da ister istemez şu hadis-i şerif Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi: Ey ashabım, büyük savaşa hazırlanın. Ya Resulallah, daha Mekke'yi yeni fethettik. Savaşlar bitmedi mi diye sorduğu zaman sahabe-i kiram Efendimiz Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Ey ashabım, savaşlar bitti ama asıl savaş şimdi nefsimizle olacak. Demek ki ey insan, bizler rahata ulaştığımız zaman bu sefer nefis saldıracak. İşte bizler bugün o dönemdeyiz. Nefsin saldırdığı, daha fazlasını istediğimiz bir dönemdeyiz. Bir kişinin bindiği kartalı varsa diyor niye Tofaş değil? Tofaş'ı varsa diyor niye Volkswagen değil? Volkswagen bindiğiyorsa niye işte B M W değil? B M W bindiği zaman niye Ferrari değil diye isyan etmeler başlıyor. Onun için çok şükredelim. Rabbimiz o kadar büyük nimetler vermiş ki aramızda yaşlı amcalar var. Onlar daha iyi bilir. Ben yarım yamalak hatırlıyorum. Senelik diye bir ayakkabı vardı. Naylondan. Yırtıldığı zaman yama yapılırdı.